Şimdi de New York'un kalbinde yer alan Grand Central Terminal'deyiz. Burası sadece bir tren istasyonu değil, aynı zamanda büyük bir mimari başyapıt diyebiliriz. İçeri girdiğinizde sizi tavandaki yıldız haritası ve bu ortada bulunan saat karşılıyor. Gerçekten çok güzel bir atmosferi var. Burası her gün binlerce kişiye ev sahipliği yapıyor. Bunun dışında da sinema tarihinde de önemli bir yere sahip bu bina. Bir sürü film burada sahneleri çekilmiş. Örneğin Superman, Armageddon, North by Northwest gibi filmlerin burada çekilen sahneleri var. O yüzden sadece tren istasyonu değil, New York'un simgelerinden birisi. Burada dediğim gibi binlerce yolcu her gün burayı kullanıyor. Bunun dışında unuttum. Ha? Bir daha çekebilir miyiz ya? Uf.